Merhaba arkadaşlar. Oyuncak Sarayım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyuncak Sarayım kanalından Kıskaç. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video yapacağız. Bu çok farklı bir video olacak arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Komik komik videolar izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gerçekten de çok farklı bir video olacak. Haydi o zaman hemen başlayalım. Bakalım izleyeceğimiz komik komik videolarda en komik hangisi? Bakalım videolar komik miymiş değil miymiş? Hadi arkadaşlar, sizi daha fazla heyecanlandırmak istemiyorum ve videoya hemen hızlıca başlıyorum. Evet, acaba ilk videomuz neymiş? Bakalım. Hmm. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Kadın düştü. <laughs> Ay, kadın düştü ya. <laughs> Bu gerçekten de çok komikmiş arkadaşlar. Kadın bir anda düşüyor. Her neyse, devam ediyoruz. Hmm. Ay arkadaşlar baksanıza. Kirpi. Arkadaşlar kirpi suda yüzüyor. Galiba bu küvet arkadaşlar. Küvette mi yüzüyor? Arkadaşlar suda yüzüyor. Arkadaşlar siz hiç suda yüzen kirpi gördünüz mü? Gerçekten çok farklı bir şey değil mi arkadaşlar? Suda yüzüyor. Arkadaşlar siz hiç kirpi beslediniz mi? İlla ki kirpi görmüşsünüzdür ama beslediniz mi bilmiyorum. Ha, devam ediyoruz. Bu neymiş? Bir karakter var arkadaşlar ve kendilerini çalılara atıyor. Wow. Tamam. Hmm, evet. Ay arkadaşlar baksanıza ne kadar da kirli bir oda bu böyle. Adam da yatağında yatıyor. Pantolon. Pantolon ne işi var orada? Pantolon geldi. Arkadaşlar pantolon kalktı. Gözleri çıktı, gözleri. Kaykayla gidiyor. Vay. Kaykayla gidiyor. Galiba pantolon pis odadan kurtuldu. Evet, sıradaki videomuz neymiş? Hmm. Aa bakın. Kedi. Arkadaşlar kedi bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Bir de kedi yani. Vay canına. Böyle. Klavyede bir şeyler yapıyor. Ha, aynısını köpek de yapıyormuş. Böyle bir video daha var. Köpek de yapıyor bunu. Köpekler de bilgisayar oynuyormuş demek ki arkadaşlar. Hmm, bu neymiş? Bu. Hmm. Bakın. Aa, arkadaşlar beyaz bir kedi var ve böyle kafasını bir sağa çeviriyor, bir de sola çeviriyor.
Arkadaşlar burada böyle spor yapan bir adam var. Arkadaşlar bu arada spor yapmak gerçekten de çok önemlidir. Siz de mutlaka spor yapın. Arkadaşlar spor yapmak gayet kolay ama bu adam çok zor bir şeyler taşıyor sanki. Bunları taşımak çok zor olsa gerek. Hmm. Burada bir kuş var ve çok komik. Bu kuş da böyle kafasını e, sağa sola çeviriyor. Bu neymiş? Arkadaşlar burada da böyle Barbie var ve ağzını kapatıyor. Aa diyor sanki. Aa, aa, aa. Hmm. Bu neymiş? Burada da arkadaşlar Legolar var. Böyle bir sinemadalar galiba. Böyle bir tane anne var. O da çocuğu galiba. Böyle gözünü kapatıyor galiba. Sinemada korkunç bir sahne var. Çocuğunun bakmasını istemiyor. Hmm. Arkadaşlar burada da kola içen bir adam var. Kola içiyor galiba. Ne içtiğini bilmiyorum ama galiba kola içiyor olabilir. Arkadaşlar bu arada kola içmek çok sağlıksız. Siz sakın kola içmeyin. Şöyle fotoğrafını şuraya koyarız. Sakın içmeyin arkadaşlar. Kola çok sağlıksız bir şey. Devam edelim. Bu nedir böyle arkadaşlar? Baksanıza. Kafanın içinden kafa çıkıyor. Bu ne kadar da değişik bir video böyle. Kafanın içinden kafa çıkıyor. Tekrardan kafanın içinden kafa çıkıyor ve kafanın içinden kafa çıkıyor ve kafanın içinden kafa çıkıyor. Ha. Burada da böyle bir yüz var. Ve yüz yuvarlanıyor böyle. Alta gidiyor, alta. Ne yapıyor bu yüz ya, böyle alta gidip duruyor. Nereye gidecek acaba? Git git nereye kadar yani? Arkadaşlar burada da bir panda var. Böyle panda ne yapıyor ya? Hamakta sallanıyor galiba. Hamakta sallanıyor. Hmm. Hamakta mı sallanıyor? Geçelim. Bu neymiş? Arkadaşlar burada da bir çizgi film karakteri var. Sünger Bob Kare Pantolon çizgi filmini biliyorsanız bunu da bilirsiniz herhalde. Tabii ben çizgi yani Sünger Bob izlemiyorum ama bu karakteri biliyorum. Yani görmüştüm. Böyle banyo yapıyor.
Bu da böyle ne? Burada ne var? Hmm. Bu neymiş? Bakın arkadaşlar, burada da böyle bir köpek var ve dans ediyor. Böyle zıplıyor. Zıp zıp zıp. Aynen. <laughs> Tamam, geçelim. Ve tamam, devam ediyoruz. Aa arkadaşlar, videoların hepsi bitmiş. Ve evet arkadaşlar, şimdi veda vakti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Çocuk kalın, mutlu kalın, abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar, sizin en çok komik bulduğunuz ve beğendiğiniz video hangisiydi? Bunu da eğer yorumlara çıksa yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, size şimdi tarif edeyim. Alta gidin. Abone ol tuşu var. Oraya basın. Bu sayede videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.